Yani Erdoğan kendisine alan olarak, demografik yapı olarak seçtiği kısım yüzde altmış, yüzde yetmiş.
Şey sonucu bence çok çarpıcı Özer Bey. Yani Erdoğan'ın siyasete girmesi ne milliyetçi kimliğiyle oldu ne Atatürkçü kimliğiyle oldu. Ama bu iki soruyu sorduğunuzda milliyetçilikte ilk isim yüzde otuzda, Atatürkçülükte yüzde yirmi bir. Yani özellikle Atatürkçülük kısmı Atatürkçü seçmeni temsil eder diyenler memleketimizin yüzde yirmi biri. Yani bu çok şaşırtıcı bir rakam.
Evet. Bu çok önemli bir şey. Yani onlar en azından Erdoğan'ı kendilerinin düşmanı olarak görmüyor. Erdoğan'la bir kavgaları yok. Kavgaları olsa, ona karşı bir şeyleri olsa, karşıtlık duygusu taşısalar bu sözü söylemezler. Muhtemelen onlar şey değildir, AK Parti'ye oy vermiyor olabilir. Ama Erdoğan karşıtı olmamaları önemli.
Ama biraz bu Atatürkçülüğü de anlamamakla ilgili bir şey de olabilir mi Özer Bey?
Uzun yıllar Atatürkçülük tüm milletin siyasal görüşü. Yani Demokrat Parti'den sonra bugüne kadar Atatürkçülük tüm halkın siyasal görüşü. Daha sonra demokrasi biraz güçlendikten sonra diğer sağ ve sol siyasi hareketler çoğalınca Atatürkçülük biraz güç kaybetti. Ama öncesi tartışılmaz bir liderdi Atatürk. Şu anda aynı konuma geçen Erdoğan'dır. Ben hep söylüyorum, Atatürk'ten sonra Atatürk kadar güçlü liderlik özelliklerine sahip kişi, ikinci kişi Erdoğan'dır diye. Bunu samimi olarak inanıyorum. Bu bir insanın iyi veya kötü olması demek değildir. Güçlü liderlik özelliğine sahip olmak, e, Stalin de güçlü liderdi, Naziler de güçlü lidere sahipti, İtalya'da sahipti. Yani güçlü lider olmak peşinen iyi olması, iyi insan olmasını gerektirmez.